Fenerbahçe, iki bin yirmi bir yazında B J Guon kulübüne üç milyon euro ödeyerek Kim Min-jae'yi kadrosuna katmıştı. Güney Koreli stoper bir sezon sonra Napoli, ardından da Bayern Münih'e transfer oldu. Alman devinde istediği süreleri bulamayan yirmi dokuz yaşındaki savunmacının otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Yaza kadar bekle. Fenerbahçe, eski oyuncusunun transferi için menajeriyle bir görüşme yaptı. Fakat Güney Koreli futbolcunun, Bayern'den ayrılma gibi bir düşüncesinin olmadığı belirtildi. Bu kararın arkasında ise Chelsea var. İngiliz ekibi, bir nokta dokuz sıfır boyundaki futbolcuya yaza kadar bekle mesajını iletti. elli milyona aldılar. Kim Min-jae'nin kariyerine Premier Lig'de devam etmek istediği biliniyor. Bu sebeple Chelsea'nin önerisine sıcak baktı. Bayern Münih ile iki bin yirmi altı yazında pazarlıklar yapılacak. Alman devi, Kim için iki bin yirmi üç yazında Napoli'ye elli milyon euro ödemişti. Bu paranın çok daha azını kabul etmeleri bekleniyor.